Merhabalar, bugün asal sayıları konuşacağız. Asal sayılar güzel uygulamalara sahip. Sayılar teorisi dediğimiz alan neredeyse tamamen bu asal sayılarınla alakalı özellikleri incelemeye adanmış bir alan. Peki bu asal sayının tanımı ne? Zamanında işte ortaokul seviyesindeki öğrencilere de ders verdim, olimpiyat seviyesindeki öğrencilere de ders verdim ve onlara asal sayının tanımı ne diye sorduğum zaman herkesin ilk başta söylediği cümle şu oluyor. Bir ve kendisinden başka sayılara bölünmeyen sayılar. Ondan sonra diyorum ki bu tanıma göre o zaman bir asal sayı, he o zaman tanıma bir de şey ekliyorlar. Birden büyük bir ve kendisinden başka sayıya bölünmeyen sayılar. Peki bu tanım doğru mu? Örneğin yedi sayısının asal olmasını istiyoruz. Peki yedi bir ve kendisinden başka bir sayıya bölünebiliyor mu? Mesela yedi eksi bire bölünebiliyor. Çünkü eksi bir yediye bölerse eksi yedi çıkıyor. Veya yedi eksi yediye de bölünebiliyor. bire de bölünebiliyor, yediye de bölünebiliyor. Dolayısıyla yedi sayısı dört tane sayıya bölünebildi. Kendisi ve birden başka sayılara da bölünebildi. O zaman yediyi e, asal yapmamamız lazım. Ha, o zaman diyorlar ki bir ve kendisinden başka pozitif sayılara bölünemeyen sayılar. E, o zaman yediyi ikiye bölebiliyorum çünkü cevap üç buçuk çıkıyor. Sonuçta böldüm. Cevapta küsuratlı bir şey çıktı. Sonuçta üç buçukta bir sayı. O zaman son tanımımız ne oluyor? Birden büyük, bir ve kendisinden başka pozitif tam sayılara tam bölünemeyen tam sayılar gibi <laughs> ve çok fazla tam kullandım ama yani gerçek tanım buna yakın bir tanım olsa gerek. Yani bunu söylediğimiz zaman en azından lisedeki ve ortaokuldaki asal sayılar dediğimiz şeyin tanımına uygun bir tanım yapmış oluyoruz. Bu tanımı yaptığımız zaman mecburen iki, üç, beş, yedi diye devam eden dizi asal sayılar dizimiz olacak. Peki biri neden asal sayı kabul etmiyoruz? Çünkü biri asal sayı kabul edersek bazı teoremlerimiz doğru çalışmıyor. Yani biri asal sayı kabul etmemek işimize geliyor. Çünkü bir başka bir özelliğe sahip. Bir birim eleman. Yani çarpmanın birim elemanı. Peki asal sayıların önemi ne? Şimdi toplama altını, toplama altında tüm sayıları nasıl elde edebiliriz diye düşünelim. Mesela sadece toplama işlemimiz var ve biz tüm doğal sayıları elde etmeye çalışıyoruz. Neyi kullanırız mesela? Sadece bir sayısını kullansak yeter. Bir sayısıyla istediğin kadar toplayarak her doğal sayıyı elde edebiliriz değil mi? yüzü elde etmek istediğin zaman yüz kere bir toplayacaksın. Bitti yani. Peki sadece işlemimiz çarpma işlemi olursa tüm sayıları, doğal sayıları elde etmek için ne yapmamız lazım? Hangi sayılara ihtiyacımız var? İşte bunu düşündüğümüz zaman aslında cevabımız asal sayılar çıkıyor. Yani elimizde sadece çarpma işlemi varsa ve ben bu çarpma işlemini kullanarak tüm doğal sayıları elde etmek istiyorsam mecburen asal sayılar elde et, el, elimde olması gerekiyor. Yani aslında asal sayılar bizim doğal sayıların yapboz parçaları gibi bir şey. Sadece asal sayıları kullanarak diğer tüm sayıları çarparak elde edebiliyorum. Buna da zaten aritmetiğin temel teoremi deniliyor. Peki aritmetiğin temel teoremi ne? Birden büyük her doğal sayı asal çarpanlarına tek bir şekilde ayrılabilir. Buna aritmetiğin temel teoremi deniliyor.
Bunu ispatlamak için tümevarım kullanabiliriz. Şimdi tümevarımda bir başlangıç adımımız olması lazım. Teorem bize ne diyordu? Birden büyük her tam sayı e, asal çarpanlarının tek bir şekilde ayrılabilir. O yüzden başlangıç adımımız iki. Ama iki zaten halihazırda asal olduğu için zaten asal olarak tam şekilde ayrılabiliyor. Dolayısıyla başlangıç adımımıza tik koyabildik. İkinci adımımız da şu. N'e kadar olan tüm e, tam sayılar bu teoremi sağlasın. Eğer n içinde sağladığını gösterirsek işimiz bitmiş olacak. Yani n'e kadar sağladığını kabul etmiş olduk. N için düşünelim. Eğer n sayısı kendisi asalsa zaten asal olduğu için tek başı, tek başına e, çarpanlarına ayrılabilir hale gelecek. Peki asal değilse, e, bir sayı asal değilse de o zaman en az iki parçaya ayrılabilir o hale gelecek. O zaman iki parçaya ayırdığımız zaman da bu sayılar kendileri n sayısından küçük olacaklar. Ama varsayımımızda n'den küçük her sayı asallara ayrılabiliyor idi. Dolayısıyla o n sayısını iki parçaya böldük. O her iki parça asallara ayrılabiliyor. Dolayısıyla burada her sayının asallara ayrılabildiğini göstermiş olduk. Peki tek bir şekilde ayrılabilir olduğunu nasıl yapacağız? İşte iki farklı ayrılabilir halinin olduğunu varsayacağız. Ama sonra bir bakacağız ki aslında o iki farklı ayrılabilir hali mecburen tek farklıya dönüştürülebiliyor. Ona şimdi teknik detaylarına girmeyelim ama fikir bu şekilde bir şey. Yani birden büyük her tam sayı asallara tek bir şekilde ayrılabiliyor. Bu aslında bayağı kuvvetli bir şey. Hani örnek veriyorum yüz yirmi sekiz sayısını yazdığımız zaman ne yapıyoruz işte? E, çizgiyi çekiyoruz, iki yazıyoruz, sonra bölüyoruz, bir daha iki yazıyoruz ve işte asalları ayrılmış haline getiriyoruz en sonunda. Peki istediğimiz kadar uzun bir sayı, yani felaket uzun bir sayı düşünelim. Böyle kainattaki atom sayısı kadar hanesi olan bir sayı düşünelim. Bu teorem işte diyor ki o sayı da asal sayılı, asal çarpanlarına tek bir şekilde ayrılabilecek. Yani devasal sayılar düşündüğümüz zaman onlar da mecburen asal sayılarından tek bir şekilde ayrılabilir hale gelecekler. Yani istediğimiz, aklımıza gelen her sayının bu şekilde olabileceğini söylüyor. Zaten matematik de aslında bu yüzden güçlü. Yalnızca küçük sayılar için değil, devasal sayılar için de bu teoremin doğru olduğunu işte bu tümevarım tekniğiyle ispatlamış oluyoruz. Peki birin asal olup olmamasının bu teoremle alakası ne? Örnek verelim, eğer biri asal sayı kabul etseydik bu teorem bir anda geçerliliğini yitirecekti. Çünkü her sayıyı yanına bir de bir çarpanı eklerdim. Peki birin karesini aldığımız zaman da bir, birin işte istediğimiz katını aldığımız zaman da bir. Dolayısıyla biri eğer asal sayı kabul etseydim her sayı tek bir şekilde asal çarpanlarına ayrılamayacak hale gelecekti. Örnek verelim on iki sayısı. Normalde ikinin karesi çarpı üç. Ama bir asal olsaydı yanına birin karesi de yazardım. birin kübü de yazardım. bir üzeri on da yazardım. bir üzeri yüz de yazardım. Ve dolayısıyla bir anda aritmetiğin temel teoremi doğru olmamış olurdu. Yani biz de bunu <laughs> istemiyoruz doğal olarak. Aynı şekilde işte bu listede gösterilen Pozitif tam bölen sayısı formülleri vesaire. Ne yapıyorduk pozitif tam bölen sayısını bulmak için? İlk başta asal çarpanlarına ayrılabilir hale geliyorduk. Sonra üstleri bir arttırıp çarpıyorduk en sonunda. Hani bunun nereden geldiği zaten yine ispatlanabilir de videomuzun konusu o değil. Ama hani bize bu formül olarak veriliyor. Eğer bir asal kabul edersek bu formül de bir anda elimizde patlıyor. Çünkü her sayının yanına bir de bir üzeri yüz yazarsın. E yüzü yüz artı yüz bir ile çarpmamız gerekecek tüm sayıyı. Dolayısıyla yine şeyimiz, e, bu formülümüz patlamış olacak. Dolayısıyla biri asal kabul etmemek aslında işimize geliyor. Yani işimize geliyor böyle yanlış anlaşılabilir. Daha güçlü teoremler elde etmemize yarıyor diyelim. Dolayısıyla biri asal kabul etme, geri kalan iki, üç, beş, yedi ile tüm bu güzel teoremleri sağ-, sağlamış oluyoruz. Tamamdır. Aritmetiğin temel teoremini cebimize koyduk. Peki bu asal sayılardan kaç tane var? T milattan önce beş yüzlerde Öklid bunların sonsuz tane olduğunu ispatlıyor. Öklid'in ispatı şöyle bir şey. Eğer elimize sonlu sayıda asal sayı alırsak mutlaka o sonlu asal sayı listesinde olmayan başka bir tane daha asal sayı bulabilirim. Dolayısıyla listeyi aldık elimize. Orada olmayan bir tane sayı bulduk. O zaman o sayıyı da ekleyelim. O da bir liste. O listede olmayan başka bir asal daha buluyorsun. Onu da ekliyorsun. Böyle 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 o listeyi sonsuza kadar genişletebileceğimiz anlamına geliyor. Bunu nasıl yapıyor? Diyelim ki elimizdeki asal sayı listesi sonlu olsun. İşte birden n'e kadar P bir, P iki, P n tane asal sayımız olsun. Şimdi bunların hepsini çarpıp bir ekleyelim. Bu büyük sayı, bu sayıya da büyük A diyelim. Şimdi bu büyük A sayısı asal mı değil mi? Bunu incelememize gerek yok. Normalde başka YouTube videolarında bakıyorum. Bu büyük A sayısına asal sayı diyorlar. Dolayısıyla o listede olmayan başka bir tane asal sayı bulduk. Dolayısıyla asal sayılar sonlu değilmiş de sonsuzmuş gibi bir şey yapıyorlar. Ama maalesef bu yanlış. Yani elimizde olan listelerdeki tüm asalları çarpıp bir eklediğim zaman her zaman asal sayı elde etmemize gerek yok. Hani karşıt örneğini şuraya yazarım. A sayısının, büyük A sayısının asal olup olmaması bizi ilgilendirmiyor. O büyük A sayısının acaba elimizdeki asallara bölünüp bölünmeyeceği bizi ilgilendiriyor. Eğer büyük A sayısı elimizdeki asallara bölünebilir olsaydı, büyük A sayısı mesela örnek verelim, içinden bir tane P I seçtik. P I sayısına bölünebilir olsaydı A sayısı iki şeyden oluşuyor. Bir asalların çarpımı, bir de bir. E, P I sayısı oradaki asalların çarpımını bölecek. E, büyük A sayısını da bölüyor P I sayısı. O halde P I sayısı bir de bölüyor anlamına gelecek. Ama P I sayısı biri bölemez. O halde bu büyük A sayısı elimizdeki listedeki herhangi asala tam bölünebilmiyor. Tam bölünemiyor. Ama bizim aritmetiğin temel teoremi ne diyordu? Aritmetiğin temel teoremi diyor ki herhangi bir sayı asal çarpanlarına ayrılabilir. E bu elimizdeki asal çarpanlarına bölünemedi. Dolayısıyla elimizdeki listede olmayan ve bu sayıyı bölen bir tane asal var mecburen. Yani bu n tane asal haricinde bir tane asal bulduk. Dolayısıyla elimizdeki asal listeyi genişletmiş olduk. Burada şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Aslında burada Öklid Çelişki yöntemiyle asalların sonsuz olduğunu ispatlamıyor. Bunu herkes aslında böyle zannediyor. Hani elimizdeki asal sayısını sonlu kabul edelim. Bir bakıyorsun sonlu değilmiş. Demek ki varsayımımız yanlış. Dolayısıyla sonsuzdur. Öklid'in yapmış olduğu şey bu değil. Öklid her sonlu asal listesini genişletebildiğini söylüyor. Bu çelişkiyle ispat yönteminden daha farklı bir ispat yöntemi. Bazı matematikçiler çelişkiyle ispat yöntemini sevmiyorlar. Her ne kadar çelişkiyle ispat yöntemi sana teoremin doğru olup olmadığı hakkında bilgi verse de teorem neden doğru, neden yanlış bunun ispatını vermiyor. Ama eğer biz direkt bir yolla ispat yaparsak ispatın neden doğru olduğunu tek tek öğrenmiş oluyoruz. Ama çelişkiyle ispat yaptığımız takdirde olmadığını varsay sonra hata bul. He, demek ki o zaman doğruymuş. Veya aynı şekilde tümevarımla ispat da bize neden doğru olduğunu ispatlamıyor. Sadece doğru mu değil mi ispatlıyor. Ama eğer biz tam olarak direkt yolla bir ispat bulabilirsek bu bu sebeple doğru. E bu da bu sebeple doğru. Demek en sonunda da bu da bu sebeple doğruymuş. Bunu işte yapıcı bir ispat diyebiliriz. Hani neden doğru olduğunu da biliyoruz. Sadece doğru mu yanlış mı olduğunu değil. Dolayısıyla bazı matematikçiler olabildiğince çelişki yöntemiyle ispattan kaçınmak istiyorlar ama bazı yerde de mecbur kalıyoruz. Ama mesela Öklid burada çelişki yöntemiyle ispatı kullanmamış. Peki asal sayıların sonsuz olduğunu başka bir yöntemle ispatlayabilir miyiz? Çok güzel analiz yöntemiyle bir ispat var. P asalken bir bölü P serisinin sonsuz toplamının ıraksak olduğunu göstererek de aslında asal sayıların sonsuz olduğunu gösteriyorsun. Çünkü asal sayılar eğer sonlu olsaydı oradaki bir bölü P serisi, örnek veriyorum bir bölü iki, bir bölü üç, bir bölü beş, bir bölü yedi. Eğer asal sayılar bir yerde bitmiş olacaktı. Bu toplam son, sonuçta belli bir sayıya yaklaşacaktı. Belli bir sayı olacaktı. Ama biz, biz bu toplamın e, sonsuza gittiğini, ıraksak olduğunu gösterince aslında elimizdeki asal sayıların da sonsuz olduğunu göstermiş oluyoruz. Gerçekten de bir bölü P dizisinin sonsuz toplamı ıraksak. Hatta Dirichlet bu daha demin anlattığım yöntemle e, A ve B aralarında asalken A n artı B dizisinde sonsuz tane asal sayı vardığını ispatlıyor. Gerçekten güzel, güçlü teoremlerden bir tanesi. Yani aralarında asal iki tane sayı seç. E, mesela üç ve yedi. üç ve yedi aralarında asal. üç n artı yedi formatında üç n artı yedi sayılarını tek tek yaz. İşte bir tane ilki on olacak, sonra on üç olacak. Tek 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 böyle gidecek değil mi? İşte bu dizi sonsuz kere asal sayılara çarpacak. Yani ve bunu her A B aralarında asal ikilisi için yapabiliyorsun. Mesela yüz ile yüz bir aralarında asal, yüz n artı yüz bir dizisi de sonsuz kere asal sayılara çarpacak. Bu da gerçekten güçlü teoremlerden bir tanesi.